Mide kanseri belirtileri ve tanısı nasıl konulur? Belirtileri verdiğinde halihazırda ileri evre bir kanserle karşı karşıya kaldığımızı biz biliriz. Ve mide kanseri belirtileri çok belirgindir. Zayıflama, iştahsızlık, yutma zorluğu, yemek lokmalarını yutarken takılma hissi ve kilo kaybı, halsizlik, en son aşamada da ele gelen bazen kitleler karın muayenesi sırasında ve bazen de yaygın olarak sırta vuran ağrı da mide kanseri belirtisidir. Tanıyı nasıl koyarız? Tanı tüm dünyada olduğu gibi bizde de endoskopik olarak alınan parçanın, biyopsi dediğimiz parçanın patolojik olarak mikroskop altında incelenerek konulmasıyla olur.